Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı dördüncü çeyrek en güncel bilançolar açıklanmaya başladı. Biz de bunların artık analizine başlıyoruz. Arçelik dün açıklandı. Tabii biz de dün akşam saatlerinde açıklandı. sekiz sekiz buçuk muydu? Tam yanlış saati de yanlış söylemeyeyim. Ee, akşam açıklandığı için yetişmesi zor. Bugün yapıyoruz. Şimdi Arçelik'in dördüncü çeyrek bilançosunu inceleyeceğiz. Temel analizini yapacağız. Yanına teknik analizini koyacağız. Çok değerli bir analiz olacağını düşünüyorum. Bütün her şeyini inceleyeceğiz arkadaşlar. Baştan sona incelemediğimiz bir şey kalmayacak. Şirketin röntgenini çekmeye çalışacağım sizler için. Dedikten sonra uzun zamandır da böyle temel teknik analiz yapmıyorduk. Bilançoları bekliyorduk. O yüzden biraz da heyecanlıyım, mutluyum da. Bunu arıyordum, istiyordum zaten. Eğer siz de nasıl bir bilanço incelenir, nasıl yapılır diye bir merakınız varsa açıklamalar kısmında Udemy'deki temel analiz eğitimimiz satışta. Şu an orada yüzde elli indirim var dostlar, değerlendirebilirsiniz dedikten sonra bakalım Arçelik'e. Şimdi Arçelik'e baktığımız vakit dostlar, şu anda bir daha bir inceleyelim sizler için. Evet, şuradan tekrardan bir açayım şunu. Şöyle bir gelsin Arçelik. Burada elindeki yabancı paraya vesaire hepsine bakacağız. Bir datası gelsin. Evet, geldi. Şimdi dostlar Arçelik'e baktığımız vakit cari oran bir otuz dokuzmuş. Şu an bir kırk yedi. Artış güzel. Hoşumuza gider. Likit oran güzel. bir kabul edilebilir. Nakit oran elliymiş. otuz dokuz buçuklara gelmiş. Elinde nakit var ama bir önceki yıldaki aynı dönemin bilançosuna göre biraz nakitlerde azalma söz konusu. Bakın aktif karlılık yüzde yediymiş. Yüzdesel bazda bunları direkt okuyayım. yediymiş. Şu an dört nokta altmış altı. Aktif karlılığında bir düşüş var. Brüt esas faaliyet kar marjı yıllık bazda otuz üç nokta yedilerden otuzlara geri çekilmiş. Esas faaliyet kar marjı dokuz nokta dörtten yedi nokta üçe geri çekilmiş. Yani kar ediyoruz. Geçen seneki kadar bir durum görünmüyor. Bakın net kar marjı neredeyse yüzde yediymiş. Şu anda yüzde dört buçuk net kar marjımız var. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi beşmiş. Şu an yüzde on sekiz buçuk. Şirket geçen sene yüzde yirmi dört nokta yirmi altı. Daha demin düz yüzde yirmi beş dedim. yirmi dört nokta yirmi altı büyüyen bir Arçelik varken bu sene yüzde on sekiz buçuk büyüyen bir Arçelik var. Güzel, fakat geçen seneki kadar güçlü, etkili değil. Ama güzel bilanço, sıkıntı yok. Baktığımız vakit burada büyümeleri, net kar marjı, esas faaliyet kar marjını aslında aşağı çeken şey burada. Maliyet oranları tarafında satışların maliyeti bakın on üç nokta yirmi yediymiş, yirmi ikilere gelmiş. Satışların maliyeti artmış. Muhtemelen burada da bu, e, kurdaki dalgalanma sonucu, e, aldıkları ara mamuller kay-, dolayısıyla kaynaklanıyor olabilir.
Aşağıya doğru inelim. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı, F K olsun, piyasa değeri, defter değeri tarafı olsun bakacağız. Hisse başı kar dört yirmi birden dört buçuk liralarda şu anda. Tabi sene içinde beş buçukları falan görmüş. E, inelim aşağıya doğru. Şöyle inelim ufak ufak. Evet. E, net satışların büyümesi yıllık bazda bakın yüzde yirmi sekizmiş. Net satışlar yüzde altmış altı büyümüş. Güzel. Şirketin P E G oranı, bunun biz düşük olmasını isteriz. Biraz artmış, bir kırk oranında artmış. R O I C oranının artışta olmasını isteriz. on altı seksen birmiş, on dört altmış bir. Burada biraz düşüş söz konusu. Temettü verimi yüzde dörtte görünüyor. Detaylarına birazdan bakacağım arkadaşlar. Şirketin borç durumu yüzde altmış dokuzmuş geçen sene. Şu, bu sene kapanışta yüzde yetmiş beş. Nereye? yüzde beşlik bir borçluluğunda bir artış söz konusu Arçelik tarafında dostlar. Şöyle inelim ufak ufak, çok fazla detaya boğmadan net bilgiler üstünden gidelim. Aktif devir hızında bir artış var. Pozitif yorumluyorum. Alacak devir hızı stabil, sabit diyebiliriz. E, ihracat oranı yüzde altmış bir buçukmuş, yüzde altmış dörtlere gelmiş. Daha fazla yurt dışına satmaya başlamış. Bu da döviz getirisi demek dostlar. Biliyorsunuz Arçelik ne yapıyor? Beyaz eşya üretiyor. Stok devir hızı önemli Arçelik için. dört yirmi ikiymiş. E, üç nokta altılara düşmüş. Stok devir hızında düşüş söz konusu. Şöyle inelim aşağıya doğru. Negatif bir durum değil. Normal, sıkıntı yok. E, yabancı para yükümlülüğü ve e, şeylerine bakacağız birazdan, elindeki varlıklara. Bakın yurt içi satışları on dört milyar T L'den yirmi milyar T L'ye, yurt dışı satışlar yirmi beş milyar T L'den kırk üç milyar T L'ye gelmiş. Güzel. Geçen seneki kadar wow değil ama güzel. Yabancı para tarafında yükümlülüklerine baktığımız vakit dostlar, yabancı para yükümlülüğü yirmi sekiz milyar T L'lerdeyken yabancı para varlıkları yirmi beş milyar T L civarlarında. Yükümlülüğün altında bir varlık var ama çok ciddi bir şey değil. yüzde on on ikilik bir, e, fark var arada. Bu da çok ciddi etkilemez, yani hisse tarafında bir baskı oluşturmaz. Çarpanlarına baktığımız vakit FAVÖK bölü satış gelirleri on iki nokta dörtten ona düşmüş. Esas faaliyet kar marjı dokuz buçukmuş. Şu anda yedi nokta üç. Net kar marjı yediden dört buçuğa söylemiştik. Öz sermaye büyümesi veya öz sermaye karlılığı, yanlış olmasın. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi beşten yüzde on sekiz buçuğa. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde otuz üçten yüzde otuz arkadaşlar. Şirketin açıkladığı piyasa çarpanları güzel. Fakat bir önceki sene daha güzelmiş. Onu söyleyelim. Baktığımız vakit dayanıklı tüketim ürünleri sektörünün fiyat kazanç oranı on bir nokta dört, Arçelik on bir nokta üç. Çok ciddi bir ucuzluğu bulunmuyor arkadaşlar. Sektörüyle kafa kafaya olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımız vakit ilgili sektör bir nokta dokuz, Arçelik bir nokta sekiz, sektörüyle kafa kafaya olduğunu burada görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle DuPont tarafına bakalım. Tabi diğer firmaların bilançoları açıklanmadığı için şu an bu tarafta sektör ortalamasıyla karşılaştırmak çok mantıklı değil.
Onu söyleyeyim. O yüzden buna ne bileyim bir, bir, bir önümüzdeki haftalarda yapacağımız işte Vestel'dir, Vest, pardon Vestel beyaz eşya gibi analizlerde bu Arçelik'i orada değerlendiririz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekçi olmaz. Diğerleri iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrek bilançoları. Bu dördüncü çeyrek. Şimdi bakalım bir özet analiz tarafında. Bu hep dedik ya şu kadar arttı, bu kadar oldu, şöyle oldu, böyle oldu. İşte buradan çıkıyor rakamlar. Net satışlar arkadaşlar kırk milyar T L'ymiş. altmış sekiz milyar T L ile net satışlarda ciddi bir artış. Zaten söyledik bunu. Esas faaliyet kar zarar tarafı üç nokta sekiz milyarmış kar, beş milyar kar açıklamış. Ana ortaklık payları, e, kar net dönem kar zarar tarafı iki nokta sekiz milyarmış, üç milyar açıklamış. Öz kaynaklara bakalım, on üç, on üç, on dört milyar T L'den on dokuz buçuk milyar T L'ye doğru bir hareket etmiş. Temettü performansına bir bakalım arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında vermemiş, iki bin on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç devamlı vermiş bu yıllarda. Geçen sene de yirmi dokuz Mart tarihinde vermiş, iki lira yirmi iki kuruş diyelim düz hesap buna. Temettü verimine bakarsak yüzde dört görünüyor. Çok yüksek bir temettü verimi yok. F K'sı on bir otuz dört zaten şu an için. yüzde dörtlük bir temettü verimi yerine yüzde sekiz, yüzde on bir, yüzde yedi yani minimum buralar tercih edilebilir. Tabii ki, e, değerlendirmesi sizlere kalmış. Arçelik'le ilgili haberlere bakarsak genelde Arçelik'i son zamanlarda pay alımı olarak görüyoruz, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Arçelik kendi hissesini geri pay alımı yapıyor. E, bu da demek ki hissenin önünde daha yol görüyor. Zaten belli aracı kurumlar Arçelik için yetmiş beş seksen lira aralığında hedef göstererek al, e, haberleri yayınlıyorlar. Bilginiz olsun. Bilançoyu sonuçlu, sonuçlayıp özetine gel-, gelmemiz gerekirse dostlar, bilanço güzel bilanço, süper bilanço değil. Sınırlı pozitif etkisi olacağını düşünüyorum. Şunu da cebimize koyalım, unutmayalım. Enflasyonist bir ortamda e, Arçelik'in satacağı ürünler de ister istemez pahalanacak. Pahalandığı için daha fazla kar nominal tarafta görecek. Bu da hisse senedi tarafına pozitif yansır. Bilginiz olsun. Şimdi işin teknik tarafına bakalım. Şimdi dostlar işin teknik tarafına baktığımız vakit şöyle şurayı bir kapatalım. Şimdi Arçelik'e baktığımız vakit dostlar, e, bu rallide maksimum bir altmış lira düz hesap buraları görmüş. Tam şurada bakın kaç, kırk sekiz lira kırk kuruş civarında bir pozitif, e, uyarı vermiş. Pozitif uyumsuzluk vermiş. Şimdi bir uyumsuzluklarımızı kapatalım. Ekran kirliliğinden kurtulalım. Onu gösterdikten sonra Fibo desteğimiz kırk sekiz altmış bir çok güzel çalışıyor. kırk sekiz altmış bir destek olarak çalışıyor dostlar. Ee, şurada o elli yetmiş birlerde dirençmiş. Bu direnci kırmış. Bu güzel. İkincisi teknik olarak zaten elli bir lira yirmi iki kuruşun üstünde olması teknik olarak al, al sinyali oluşturuyor. Bu da güzel arkadaşlar teknik tarafta. Şimdi desteğini söyleyeyim ben size. kırk dokuz elli ve kırk sekiz elli olarak iki tane destek var. Öndeki dirençler elli iki buçuk, elli dört, elli altı ve altmış olarak karşımıza çıkıyor. Ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi Arçelik'i bir de şu taraftaki grafikten bakacağım. Destek dirençlerini sizlere söyledim. Bir de şuradan bakalım arkadaşlar. Arçelik Negatif yedi gün tarafında karşımıza şu an için çıkıyor. Yani iki gün sonra daha pozitif hareketler Arçelik tarafında görebiliriz. Teknik tarafta kısa süreli. Bir de şurada bir haftalık bazda bakmak istiyorum. Ve de şurada trendine bakmak istiyorum. Süper trend olayına. E, trendine baktığımız vakit arkadaşlar Arçelik'in trend tarafında net anlamda pozitife geçmesi için elli dört otuz yediler karşımıza çıkıyor. elli dört otuz yedinin üstü Arçelik'i mutlu eder. Şu an için oralar direnç olarak çalışmış. Hiç üstüne gelip kapatamamış. Bunu söyleyebiliriz. Haftalık tarafa bakarsam haftalık tarafta özellikle önündeki direnç, bakın burada göreceğiniz gibi elli iki yirmi beş seviyesi. elli iki yirmi beşin üstünde olması gerekir. Fakat şu an için Arçelik hissesi benim hoşuma gitti teknik tarafta. Sebebi şu, günlük anlamda Kaufman ortalamasının üstünde kapatmış. Bu da hoşuma gitti. Yani elli bir altmış yediler, elli iki kırkların üstüne gelecek kapanışlar. Özellikle elli iki kırk önemli. Neden önemli? Haftalıkta da elli iki otuzlar direnç çünkü. Oraların üstüne bir kapanış gelirse hızlı hareketler görebiliriz Arçelik tarafında. Tekrardan arkadaşlar şuralarda biraz daha böyle şey yapıp e, debelenip diyelim biz ona veya buralarda biraz daha akümüle olup ardından yukarı yönlü bir altmışlara doğru hareket, ardından piyasanın durumuna göre aracı kurumların verdiği hedeflere doğru gidebilir. Osilatöre baktığımız vakit osilatör daha pozitif sinyal yakmamış. Pozitif sinyal yaktığı vakit keza bakın şurada bir yeşilde yakıyor. Ee, kaçta yakmış? elli ikilerde yakmış. Oradan nereye gitmiş? elli beş elli altılara doğru gitmiş. Sonra geri gelmiş. Osilatör daha pozitif bir sinyal oluşturmasa da şu an ortalamaların üstünde tutunabilmesi önemli. Buralarda biraz dip yapıp ardından yukarı yönlü geleceğini düşünüyorum değerli dostlar. Ee, dediğimiz dirençleri takip ederseniz mutlu olursunuz. Bilginiz olsun. Üstteki dirençlere bakalım. Bakın altmış sekiz buçuk ve seksen iki nokta dokuzlar direnç olarak üstte. Hani diyoruz ya yetmiş beş seksen aralığında bir hedef gösteriliyor Arçelik'e. Evet bakın bunlar da burada. Onu da sizlere gösterelim dostlar. Durum bu. Toplayalım. Bilanço güzel dedik. Bilançoda sınırlı pozitif etkisi olabileceğini söyledik. E, ardından teknik taraftaki destek ve direnç seviyelerini günlük, haftalık bazda ve trend, süper trend tarafında sizlere ilettim değerli arkadaşlar. Zaten süper trenddeki noktada şu sıfır altmış bir Fibo'ydu. elli dört on bir'di. Şurada tekrar bakarsak elli dört kırklara geliyor. elli dört seviyelerin üstünde olması, tutunması daha da bu işi hareketlendirir. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Destekleri kaçırmayın. Dirençleri kaçırmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.